Ben geliriz de demedim, gelmeyiz de demedim. Karar senin. Düşündüm Sınacığım, doğrusu benim otelde kalma. İkinize karşı tek başıma mücadele vereceğim. Siz kazanırsanız, benim eve taşınabilirsiniz. Ben kazanırsam, otelde bir oda tutarsınız Sonuç senden kurtuluş yok. <laughs> Aile gelmek istemiyor. Sen gidebilirsin, Gereksiz bir şey bence de. Nasıl olsa her gün beraberiz. Bu akşamki yemeği o zaman. Kazanırsanız evde menemen yaparım size. Kaybederseniz... ...Körfez'de istakozlu ziyafet isterim. Anan güzel mi? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Hadi oğlum! Se! Dü! Haydi kemik! Sağ dön! Dönerim ama menemeni sen yapacaksın, tamam mı? Kadın olmasan zar tutuyorsun diyeceğim. Biz kadınlar sizin kadar beceri sahibi olamayız yani öyle mi? Bir feministle mi karşı karşıyayım? Canavarla karşılaşmış gibi söylüyorsun. Senin gibi bir insanla karşı karşıyasın o kadar bilmem anlatabilir mi? Kulak amma da problemli kadınsın be! Karpuzda kelek çıkar mutlaka. Yani erkekler de kelek diyorsun öyle mi? Ördek hikayesini nereden biliyorsun? Hani hava bulutlu deyince kavga çıkarmış. <laughs> Seninle başa <laughs> çıkılmaz kızım. Ne zannet? Ya biraz sus da iş yapalım be, ya. açlıktan ölüyorum. Aa sanki hep ben konuşuyorum, şuna bak! Havayı <laughs> versene! Bak orada çatallar diyorum Bakın, içiyorum olay çıkartmayın. Hanımefendinin şerefine. Artık hanımefendi deme bana. Hop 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 hop! Ha şöyle ya! Bizler kendi kendimizi tutsaklığa mahkum ediyoruz. Bir tek insana, bir tek duyguya mahkum oluyoruz. İlişkilerimiz nedenli çürürse çürüsün, gene elimizi kolumuzu aklımızı bağlamayı sürdürüyorlar. Hapishanemizden kurtulmamıza yardım edecek ne varsa itiyoruz yaşamımızdan. İnsanları, kitapları, düşünceyi, aşkı, cinselliği. Nasıl <laughs> unuturum? rüzgarlarda alıyor Denize martılar yağıyordu. Hep o aylarda aşık olurum. Sevmek belki ölmek gibidir Göz yaşları şarapla içilir ama kalbi avunmayı bili acı çekmeyi bildiği kadar. Yok mu? Var. Yatak odasında. <laughs> Merhaba. Ne olur bozmayın rahatınızı. Nasıl geçti? Çok iyi, anlatırım. Aç mısın? Leş gibiyim. Önce bir yıkanayım da. Bırakıp koysana sen bana. Bizim Nur. Anlatırım. ...Keyfinize bakın! Sana temiz havlu vereyim. Sen kalacak mısın? Hayır! İyi geceler! İyi geceler demek yok mu hanımefendi? Yarın Nur'la işim var biraz, akşama görüşürüz. Hiç uykum yok. Kıyıda oturalım mı biraz? Bar kapanmıştır değil mi? Ne olacak? Hiç. İçki istedi canım. Sen aşık oluyorsun kızım. Ne saçmalama? Saçmalayan sensin. Sana göre değil bu işler. Bu serseri perişan eder seni haberin olsun. Yıldızlar ne kadar yakın görünüyor, değil mi? Hı, sen yıldızları saymaya başla. Ben yatıyorum.